Efendim merhabalar. Erdoğan'ın sosyal medyada dolaşan çok meşhur bir videosu var. Böyle ekonomik alanda meydan okurken diyor ki hani dolar 10 TL'nin üstüne çıkacaktı? Hani enflasyon %30'un üstüne fırlayacaktı? Hani hazinemiz iflas edecekti? Bunların hiçbiri oldu mu? Bunların hepsi kat be kat oldu. Ama bilimle, öngörüyle, akademisyenle, uzmanla dalga geçen, diplomasız, entelektüel bilgiden nefret eden tüm AKP'li aktörler gibi Erdoğan da çıktı. Elinde yakaladığı biraz kara parayla, biraz anlayamadığımız yatırım oyunlarıyla, elde ettiği rakamlarla tüm bilim dünyasıyla, uzmanlarla dalga geçti. Peki ne oldu? Diyor ya Erdoğan. Peki ne oldu? Şimdi biz soralım. Peki ne oldu? Enflasyon açıklandı bugün. Doların hikayesini zaten çok iyi biliyorsunuz. Hazinenin ne durumda olduğunu tam olarak muhalefet liderleri bile bilmiyor. Bildiğimiz tek şey eksilerde gezdiği. Üç farklı rakam açıklayacağım size. Bu üç farklı rakam da Erdoğan'a ve saraya çok kötü haberler veriyor. Enflasyon oranları, sefalet endeksi, dış ticaret açığı, tüm bu rakamlar ve bu rakamların yakın gelecekte siyaseti nasıl etkileyeceğini özetliyorum. Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Başkanı, titri de çok büyük, Profesör Aşan, soyadı Aşan diye bir yetkili açıklama yapmış. Demiş ki Ocak'ta eksi enflasyon bekliyorum. Şimdi bir de bu tipler var. Çöküşe rağmen Erdoğan'a pembe bir tablo gösterip hallediyoruz efendimciler. Şimdi şunu söylemeyeceğim, işte Erdoğan'ı kör eden bunlar değil. Erdoğan bunları tercih ediyor. Düşük profilli, kariyerist, manipülasyonu seven, halkı kandırmayı seven aktörleri seviyor. Yani Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Başkanı ve profesör. Bırakın bunu. Şimdi size yayının sonunda halka sorulmuş enflasyon ne çıkar diye. Halkın büyük bir kitlesi enflasyonu doğru oranda okuyabilirken, doğru ya da doğruya yakın oranda okuyabilirken bu alanda akademik kariyer yapmış. Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Başkanlığı'na getirilmiş. Yani ülkenin finans politikalarını birinci derecede etkileyen birinin çıkıp eksi enflasyon bekliyorum açıklamasını yapmasını nasıl yorumlayacağız? İşte ülkenin çöküş sebeplerinden bir tanesi. İkincisini de yayının sonunda açıklayacağım. İki büyük sorunu var Erdoğan rejiminin. Bakın, Başkanlık sistemine geçildiği için çökülmedi. Türkiye hali hazırda tercih ettiği sistem başkanlık sistemi bile değil. Denge denetim yok, senatosu yok, işte özgür bir medyası ve yargısı yok, yok oğlu yok. Onu bir tarafa koyun. Dünyanın en muhteşem siyasal sistemini ve teorilerini getirseniz bu liyakatsız, çapsız, tek adam rejimine hizmet etmek dışında hiçbir önceliği olmayan, kendi kariyer planının dışında hiçbir önceliği olmayan, finans profesörü olmuş olmasına rağmen halk kadar finansal dengeleri ölçemeyen, öngöremeyen liyakatsizlik sizi buraya getirdi. İkincisi de hukuksuzluk. O hukuksuzluğun ne anlama geldiğini de rakamlardan sonra açıklayacağım. Üreticinin son 12 ayda aramalı fiyat artışı %6, enerji maliyeti %142 artmış. Bu rakamlara rağmen işte Cumhurbaşkanlığının en yetkili finans danışmanlarının çıkıp eksi enflasyon bekliyorum demesini hiçbir şekilde hiçbir mantıki veriyle ya da felsefeyle izah edemeyiz. Peki gelelim enflasyon rakamlarına. Enflasyon nasıl açıklandı? Biliyorsunuz TÜİK Başkanı istifa etti ve yeni bir başkan geldi. Taze başkanın açıkladığı enflasyon oranı 48,69. İTO'nun